Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik canlı yayınına hoş geldiniz. Bitcoin gelen enflasyon verileriyle beraber yükselişine devam ediyor. Ortalık yemyeşil desek adeta yeridir. Peki bu yükseliş nereye kadar devam edecek? Piyasada hangi önemli gelişmeler var? Hepsine bakacağız ama öncelikle adettendir. Sesle görüntüde bir problem var mı diye soralım. Altuğ nasılsın? İyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, piyasa hareketli. Bitcoin'le alakalı bir sürü güzel gelişme oldu. Daha doğrusu enflasyonla alakalı olumlu gelişmeler Bitcoin'e yansıdı. Ethereum tarafında da sonuçta çok beklediğimiz merge, yani Ethereum'un Proof of Stake'e geçişinin de tarihi belli oldu. Onun harici piyasada genel bir olumlu hava da var diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Bitcoin böyle artık son direnci deniyor. otuz bin öncesi son kritik direnci yüklenip yüklenip kıramıyor. Bakalım ne olacak, konuşacağız. Ama fena bir piyasa yok. Yani buradan adım adım yani kötü gitmesi için bir sebep yok diyelim en azından.
Evet. Peki seste görüntüde bir problem yok diyor izleyiciler. O zaman ben de şöyle yavaş yavaş sosyal medya hesaplarımızda yayını paylaşayım. Altuğ sen de bir iki tane böyle light haberle gir de.
Light haberle gireyim.
Aynen. Ağır haberleri şeye bırakalım.
Şuradan gireyim ben. Tornado Cash muhabbetinden gireyim.
Hadi gir.
Bildiğiniz gibi Tornado Cash Ethereum'a gizlilik sağlayan bir protokoldü ve bunu Amerika'da tek tek yasaklamaya başlamışlardı. Daha sonra da işte bugünün güncel haberi de D Y D X, bu Asya'nın önemli merkezsiz protokollerinden bir tanesi de. Bu şeyin Tornado Cash'in alakalı hesapların hepsini engellediğini açıkladı D Y D X'te. Bu tabii ki yani oldukça hani bu protokollerin hiçbirinin yeterince merkezsiz olmadığı ve Amerika tarafından bir emir geldiğinde uyacağına yönelik ciddi bir gösterge oldu bize aslında. Piyasada o kadar da merkezsiz hiçbir şey yok. Yani hani biz hep regülasyon gelsin gitsin falan diyoruz yani. Böyle özel bir regülasyona gerek bile kalmadan A B D şunu kapatın dediği zaman herkesin kapattığını görüyoruz aslında. Kimse tersleşmek istemiyor. Haklılar tabii kendince ama hani o kriptonun merkezsiz idealleri falan fıstık birazcık aslında çok da gerçekçi olmadığını gördük. Büyük ihtimalle bu protokole ait bütün hesapları, bütün borsalar, diğer işte merkezsiz D E X'ler vesaireler herkesin yasakladığını göreceğiz. E bu tabii ki insanı üzüyor yani merkezsizlik diye yola çıktıktan sonra geldiğimiz noktada Amerika şak diye söyleyince herkes tak diye yapar bir durumda.
Evet, yani şimdi tabii Tornado Cash özelinde geliyor olması e, hemen hemen herkes de e, ciddi anlamda yani işte konunun muhataplarında bir fikir birliği yarattı. Yani Tornado Cash'ı bilmeyenler için şöyle kısaca özetleyelim. Bir transaction mixer, yani e, gizlilik yoluyla e, kriptolarınızı göndermenizi sağlayan bir protokol. Tabii e, Tornado tarafında ciddi anlamda e, işte kara para aklamasından tutun da farklı kötü niyetli kişilerin kullandığı bir protokol olduğunda ağırlıklı olarak söyleyebiliriz. Tabii ki hepsi öyle değil e, ama e, bu tarafta da bir kullanım alanı olduğunu söylememiz gerekiyor. Ya bu çok net. Şimdi bu regülasyonlar geldikçe daha da netleşecek. İşte gizlilik kriptoları, bu tarz transaction mixer'lar falan ciddi anlamda devletler tarafından hedef haline gelecek. Çünkü bu tarz protokoller devletlerin suç takibi yapmasını zorlaştırıyor. En azından devletler böyle düşünüyor. O yüzden önümüzdeki süreçte bu tarz protokollerle alakalı ve kriptolarla alakalı, gizlilik kriptolarıyla alakalı bu tarz adımların atıldığını hep beraber göreceğiz diye ben de düşünüyorum.
O zaman önemli haberlere geçelim artık. Ethereum'la ilgili kritik haberler var.
Tamam.
Onlarla başlayalım.
Hı hı.
Öncelikle şu net olan haberden başlayalım. Net olan haber nedir? Ethereum'un artık şey belli oldu. Merge tarihi, yani Ethereum'un Proof of Stake'e geçiş tarihi belli oldu. on beş on altı Eylül arasında bir noktada bu gerçekleşecek. Ağdaki işte şeye göre, o onaylamaların hızına göre birkaç saat önce, birkaç saat sonra ama on beş on altı Eylül en geç gerçekleşeceğini duyurdular.
Hı hı.
Tabii ki oldukça önemli. Yani şu an için bunun fiyatlaması yapıldı mı, yapılmadı mı, kimileri yapıldı diyor, kimileri dur daha başlamadı diyor.
Vitalik yapılmadı diyor.
Vitalik yapılmadı diyor. Evet, yani tabii bu fiyatlama yapılmamış hali ise neler getirecek Proof of Stake göreceğiz. Ha tabii sorunsuz geçmesi de ayrı önemli. Şu an testnet'te geçti en son. Son testnet'e kadar geldiler.
Goerli testnet'inde de başarılı oldu. Artık testnetler bitti.
Evet, tabii mainnet'te artık bir sıkıntı yaşamazlarsa buradan devam edeceğiz. Bakalım ne olacak. Tabii ki çok oldukça önemli bu Ethereum'un. Hani ben dün bir yayında da aynı şeyi söyledim. Hani Bitcoin yarılanması neyse aslında o Ethereum'un bu güncellemesi de o. Piyasa açısından da o ki yani Ethereum demek, Ethereum'un yükselişi demek, altcoin'lerin hepsinin kalkışması demek yani.
Evet.
Dominansı tek başına aşağı basması demek Ethereum'un. O yüzden gözler Ethereum'da diyebiliriz. Bir önemli haber daha var Ethereum tarafıyla ilgili. Şu an yani bu gecenin bomba haberlerinden bir haber. Daha kesin bir, bir şey yok ortada ama MakerDAO. MakerDAO elinde bulunan U S D C'leri, yani üç buçuk milyar dolarlık U S D C'yi Ethereum almak, marketten Ethereum almayı değerlendiriyor şu anda. Yani çok çılgın bir rakam tabii. üç buçuk milyarlık E T H'yi almak demek, hani O T C falan fıstık bunu çok şey yapmaz. Bildiğin böyle fiyatı yukarıya doğru çok ciddi hareket ettirebilecek bir şey olur. Bunun sebebini de şu olarak tartışıyorlar. Hani U S D C'ye çünkü Amerikan devleti şu cüzdanı kapat dediği anda tak kapatıyor.
Tamam.
E yarın öbür gün devlet bize bir şey yaparsa, bu U S D C'lerimize el koyarsa ne olacak? Mer-, hem merkezsizliğimizi kaybederiz hem paraları kaybederiz. O yüzden bizim tamamen Ethereum'a dönmemiz lazım gibi bir oylama yapılıyor. Ha, tabii bu noktada değerlendirilen Vitalik bunun çok riskli olduğunu söyledi. Yani bu hareketin belki hani Ethereum'u çok çılgın attırır ama D A I'nin stabilliğine gelecekte hani Ethereum'da atıyorum çok büyük bir düşüş olduğunda o pegini D A I kaybederse ne olacak Ethereum'dan dolayı? O yüzden bu riski alıp almamayı iyi düşünün diyor Vitalik de. Yani böyle Ethereum'a tabii ki çok büyük üç buçuk milyar dolar çok çılgın bir alım. Böyle bir şey de olma ihtimali var. Rüzgar Ethereum'dan yana esiyor gibi gözüküyor yani her türlü.
Ama bunu defalarca söyledik. Yani hep burada son yayınlarda aylardır Ethereum tarafında ciddi geliştirmeler olacak. Ethereum yukarı yönlü fiyatlanacak. Şimdi e, dünkü Twitter'da yaptığımız canlı yayında da ben bundan bahsettim. E, Ethereum'un şu anki merge'ü, yani bugün itibariyle on beş on altı Eylül olarak hedef gösterilen merge güncellemesinde yaklaşık beş tane Bitcoin halving gücünde bir halving yaşanacak. Yani arz birden, nasıl Bitcoin halvinginde arz birden yüzde elli oranında azalıyor. Burada yüzde doksanların üzerinde bir azalmadan bahsediyoruz. Çok ciddi anlamda e, arzı kısıtlayacak bir güncellemeyle Ethereum tarafında karşı karşıyayız. Şimdi mesela sadece arzı kısıtlayacak gelişmeler değil, bu hard fork'ta ortaya çıkabilecek yeni kriptolar var ve muhtemelen çıkacaklar. Bununla alakalı e, şimdi Binance da mesela topa girdi. Binance da açıklama yaptı ve e, merge esnasında ortaya çıkacak yeni Ethereum forklarını desteklemekle alakalı ılımlı olduklarını, yani bunu değerlendireceğiz, şey yapacağız e, minvalinde bir açıklama yayınladılar. E, Poloniex borsası zaten e, destekleyeceğini söylemişti. Bana göre Binance borsası da destekleyecek. Yani bir problem çıkmayacak çünkü şimdi öyle bir durumda herkes kalkacak Binance'dan işte varlıklarını Poloniex veya destekleyen diğer borsalara taşıyacak. E, Binance buna izin vermek istemeyecektir. Takvim yaklaştıkça işte yeni çıkacak kriptolarla alakalı e, detaylar da netleşecek. Ama şu çok net, yani Ethereum tarafında önümüzdeki süreçte talebi çok arttıracak bir sürece doğru giriyoruz. Yani hem e, Ethereum'un enflasyon oranında çok ciddi bir azalma olacak, ödüllerde çok ciddi bir azalma olacak, yeni çıkan kriptolarda Ethereum'la Ethereum'un kendi özelinde bahsediyorum, e, bir azalma olacak ve her şeyden de öte e, özellikle iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirilecek olan ölçeklenebilirlikle alakalı önemli güncellemelerde e, tamamıyla bu güncellemeyle beraber kapılar açılmış olacak. O yüzden e, bence Ethereum tarafında önümüzdeki süreçte, birazdan Bitcoin tarafına geldiğimizde söyleyeceğiz. Eğer Bitcoin'deki yükseliş devam edecekse kripto para ekosistemi içerisinde e, Ethereum bana göre Bitcoin'in de önünde yükselmeye devam edecek. Zaten Ethereum'un yükselmesi çok önemli. Altcoin'lerin yükselebilmesi açısından. Yani Ethereum bu arada e, burada bir işaret fişekçisi görevi görebilir.
Evet, yani biz bunu merge'den önce, merge'den sonra işte Ethereum'un Proof of Stake'e başlaması, geçmesiyle başlayan süreç tarzında gelecekte konuşabileceğimiz bir şey olma ihtimali oldukça yüksek. Bakıyorum ben de şu anda herkes tabii dünyada bununla alakalı tweet atıyor. Çok büyük bir beklenti vardı. İnşallah piyasayı boğa, boğaya sokmak için bir katalizör olur.
Bu arada şöyle bir şey de var. Bu güncellemeyle beraber, merge'le beraber, Proof of Stake'e geçişle beraber Ethereum'un enflasyon oranı, Bitcoin'in enflasyon oranı daha da aşağısına düşüyor. Bu da önemli bir veri yani.
Evet. Aynen öyle. O zaman şöyle biraz bakalım ne var ne yok. Piyasada başka kritik haber var mı? Yoksa da çok uzatmadan Bitcoin'e doğru geçeriz.
Şöyle biraz bakalım. Bir iki soru alalım Altuğ istiyorsan.
Yani evet.
Şöyle. V T Token'la alakalı bir soru gelmiş.
Yorumlara bakalım. Haberler çok kritik yok. Hı hı.
V T Token Web üç sıfır projesidir diyebilir miyiz? Ya şimdi şöyle bir şey var. V T Token Web üç sıfır projesinden önce bir Metaverse projesi tabii ki. Ama şunu söylemek lazım. Web üç sıfırla alakalı sınırlar çok muğlak olduğu için, çok net çizilmediği için bana bir beş dakika verin. Ben V T Token'ı Web üç sıfır projesi haline e, sokacak iki cümle burada çıkartırım. Yani hangi projenin Web üç sıfır, hangi projenin Web üç sıfır olmadığıyla alakalı kesin net tanımlar yok. Çünkü Web üç sıfırın kendisiyle alakalı kesin net tanımlar yok. O yüzden e, V T Token bir Metaverse projesidir. E, onu söyleyelim.
Evet. Özlemişiz boğa yayınlarını. Vallahi dur hele sen şu bir yirmi beş bini böyle bir kırıp geçelim.
Daha erken.
otuzu yaldır yaldır gidelim. O zaman hele bakın kim gelmiş yayını yaparız. I O T A uzun bir tweet attı diyor. Evet, I O T'da bu ara gene bir iç karışıklıklar bir şeyler var da olsun ya, ne olursa olsun I O T A geliyor. Onun da dönemi gelecek gibi gözüküyor.
İç karışıklık derken?
Ya I O T'nın gene şeyleri, yöneticileri falan birbirine bir şeyler söylemiş vesaire de. Yok, I O T'nın attığı uzun şey onunla ilgili tam aksine pozitif bir gelişme. Yani I O T A login sistemi aktif ediyorlar ki yani I O T A cüzdanıyla tık tık pek çok şey dijital kimliklerde kullanılabilecek vesaire. Yani Facebook login gibi I O T A login diye bir sistemleri geliyor. Onun duyurusu o.
Kim kimle birbirine girmiş gene ben görmedim. Dominik falan mı girmiş gene?
Ya gene Dominik'e laf söylemişler ya. Neydi öteki? David miydi? İşte onlar birbirlerine laf söylüyor. Oluyor ya. I O T'nın kurucuları böyle biraz kavga gürültü yürütüyorlar. Zaten azıcık akıllı olsalar daha yerlere gelirlerdi.
Şu çok enteresan. Durmadan bir kavga gürültü var projenin içerisinde. Neyse o kavga gürültüye rağmen iyi geliştiriyorlar yine yani.
Evet. <chuckles>
Evet, şöyle biraz bakalım. Yorumlarla devam edelim. Ethereum Classic bu merge sürecinden sizce nasıl etkilenir? Vallahi zaten iyi etkileniyor. Yani yukarı yönlü sert hareket yaptı. E tabii orada e, Vitalik de doğru bir şey söyledi. Kardeşim madem dedi yani bu kadar dedi cihaz madenciliğini Proof of Work'ü savunuyorsunuz. Niye dedi yeni varlık ortaya çıkartıyorsunuz ki, orada Ethereum Classic var dedi. Doğru da bir şey söylüyor. E, olumlu etkilenir. Olumlu da etkileniyor zaten şu an Ethereum Classic.
Hı hı.
Evet, ufaktan o zaman biraz like alalım ya.
Evet.
Birazcık şey yapalım.
Bu arada şeyi de söyleyelim.
Yoruma like alalım.
E, bugün e, V T Token'la alakalı bir video yükledik kanalımıza. E, V T tarafında oyun geliştirme ekibinin başındaki e, Gürcan Bey'i konuk ettik. Onunla bir söyleşi yaptık. Merak edenler e, onu kanalımızdan izleyebilirler. Gürcan Bey'in sesiyle alakalı bir problem vardı. Yani şey, yayın mikrofonu, profesyonel mikrofon yokmuş. Bilgisayar üzerinden ses verdiği için.
Hı hı.
Ama anlaşılıyor ne söyledi. Oradan izleyebilirsiniz.
Evet. O zaman biraz like alalım. Birazcık videonun açıklamasındaki linkten V T Token'ı takip etmeyi unutmayın diye şimdiden tekrar hatırlatalım. Ve Bitcoin'i açıyorum. Bitcoin an itibariyle yirmi dört bin iki yüz yine ve yeniden aslında çok uzun zamandan sonra diyelim yüz günlük ortalamasını test etti. En son yüz günün altına düştüğünde tarihler yirmi bir Nisan'ı gösteriyordu. Nisan ayından bu yana ilk kez artık yukarıya doğru gidiyor. Ki bir hafta sonra da elli günlük ortalama yüz günlük ortalama yukarı kesecek. Ki bir aksilik olmazsa iki ay sonra da elli iki yüz yukarı keserek Golden Cross olacak. Teknik olarak gidişat şu an bunu gösteriyor. M A C D tarafında çok ciddi bir sıkışma vardı. O da artık yukarı doğru ayrışmaya başladı. Açık konuşayım, yani Bitcoin şu an yirmi beş iki yüz üzeri bir günlük kapatma yaparsa otuz bine kadar böyle çok ciddi bir dirençle karşılaşmasını beklemiyorum. Hani bir anda ortalık coşkuya katlanabilir eğer Bitcoin yirmi beş bini kırmayı başarabilirse. İyi geldi yani Amerika'daki enflasyon verileri falan da iyi geldi. Yani o tarafta hani birazcık daha aşırı sıkılaşmaya gerek olmayacağını gösteren veriler gelmeye başladı. İşte tüketici endeks verileri gelmeye başladı vesaire. Yani burada ben daha önce de söylemiştim, yine aynı şeyi söylüyorum. Pek çok kişi bana katılmasa da Fed'in belki de sıfır elli faiz arttıracağı, yavaş yavaş faiz arttırımlarını küçülteceği bir dönem olma ihtimali de birazcık fiyatlanıyor ki ben böyle olacağını düşünüyorum. Yani açıkçası bak, aylardır yayın yapıyoruz. Ben hala aynı şekilde bakıyorum. Ağustos iyi, Eylül büyük ihtimalle daha iyi geçecek diye zaten ona göre hep pozisyon almıştık. Ben aynı şekilde devam ediyorum. Büyük ihtimalle bir aksilik olmazsa bu şekilde gidecek. Şimdilik sıkıntı yok. Her düzeltmede ufak tefek üç beş bir şey ekliyorum kendimce. Doğru zamanı bekliyoruz. O beklediğimiz şey belki de Ethereum'un yardımıyla diyelim gelecek o güzel hareketler. Evet Oytun.
Evet. Şimdi tabii Bitcoin tarafında uzun süredir olumlu tarafta e, durdum biliyorsunuz. Dünkü gelen enflasyon verileriyle beraber e, benim açıkçası duruşum daha da güçlenmiş oldu. Yaklaşık bir yıl aradan sonra ilk defa bu denli büyük bir düşüş gördük A B D enflasyon verilerinde. E, dokuz nokta birden sekiz nokta beşi gerileyen bir yıllık enflasyonla A B D tarafında karşı karşıyayız. Tabii bu bize Fed'in önümüzdeki ilk toplantısı olan yirmi bir Eylül'deki kararıyla alakalı bir ipucu veriyor. Artık büyük bir saçmalık olmazsa Fed toplantısına kadar nefes alan bir piyasa göreceğiz diye düşünüyorum. İlk etapta yirmi beş bin iki yüz yirmi beş bin dolar seviyeleri zaten bir direnç bölgesi. Çünkü yüz günlük ortalamanın oradan geçtiğini biliyoruz. Bugün de zaten yirmi beş bin dolar zorlandı. Ee, bana göre ben de orada Altuğ'a e, kesinlikle katılıyorum. yirmi beş bin doların üzerinde kalıcı olan Bitcoin direkt otuz bin dolara hamleler yapmak isteyecektir. Bunun için de şu an ortam çok müsait. Altcoin'lere gelince zaten Bitcoin yukarı gittiği bir ortamda altcoin'leri de peşinden ister istemez sürükleyecektir. Ancak ben burada Ethereum'a yine ayrı bir başlık açmak istiyorum. Ethereum'un şu anda Bitcoin'den çok daha sert bir şekilde yukarı yönlü ataklar yapma potansiyeli çok yüksek. Ethereum'un bu şekilde başlatacağı yukarı sert bir rally diğer altcoin'leri de net bir şekilde heveslendirecektir. Çünkü Ethereum gibi altcoin'ler bu tarz altcoin rallisi veya düzeltelim mini altcoin rallisi dediğimiz süreçlerin işaret fişekçisi oluyorlar. Ben gayet olumlu taraftayım. Zaten yirmi bin dolarları düşünce tank, top, tüfekle gireceğimizde defalarca söylemiştim. E, alımlarımızı yaptık. Artık yükselişin keyfini yaşıyoruz. Benim beklentim yükseliş trendinin devam etmesi yönünde.
Evet, o zaman biraz şöyle sorularla devam edelim. Ne var ne yok bir bakalım. Ya piyasa güzel genel olarak. Çok kötü durumda değiliz. Yani neye göre kötü durumda değiliz? Şuradan düştüğümüz dibe göre kademeli kademeli yükselen dipler dediğimiz, her bir yükseliyor düşüyor ama her dip diğerine göre daha yüksekte kalıyor. Ve bu zaten bir boğa formasyonudur yükselen dipler. Şu an yükselen dipler konumundayız. O yüzden çok da böyle üzülecek, ne bileyim hala öldük diyenler var. Yani ne bileyim ortalamayı düşürmediyseniz, alttan alıp kendinizi kurtarmadıysanız, bir şey yapmadıysanız tabii zor ama şu an için içeride olanların çok da üzüleceği bir piyasa yok bence.
Evet, yani e, uzun zaman aradan sonra zaten haftalık grafiği açıp baktığınız zaman çok net bir şekilde bir geri dönüş sinyalini görüyoruz. Çok uzun zaman aradan sonra M A C D yeşil yaktı haftalıkta. Bu bence çok önemli bir veri. E, hep beraber göreceğiz.
Evet.
Elinizde kaç tane altcoin var diye bir soru gelmiş. Vallahi saymadım ama e, şöyle kafamdan bir hesapladığım zaman yedi sekiz tane falandır benim.
Hı hı.
Sende kaç tane var abi?
Valla ben de yani Binance'da bir sekiz on tane var ya herhalde. Çok böyle sürpriz paralar yok zaten. Hepinizin bildiği malum paralar var. Onları tutuyorum. Onların ortalamasını düşürdüm. İşte yok, çok da şey, bilinmedik paralar yok. I O T A var, Ethereum var, Klaytn var, Hedera var, Enjin var. Beklediğim paralar bunlar.
Senin, senin saydıklarına ek olarak ben de e, onlar zaten var. Ağırlıklı olarak artık Ethereum var. Sonra Bitcoin var. VeChain var. I O T A zaten var. Bak şu an aklıma gelmiyor. Var yani altcoin var bende. yedi sekiz tane altcoin var. Söylüyoruz zaten yayınlarda, bunları gizlemiyoruz ki. Her yayında neredeyse e, sorulduğu zaman söylüyoruz.
Evet. E O S öldü bitti dedik, ölüme daldı. Şimdi düşüş trendini kırmış gibi. Yani her şey düşüş trendini kırdı ki. Yani E O S'un özelinde değil. E O S ya ölmedim ben döneceğim falan diyordu ama öldü galiba ya. <chuckles> Onun da fena değil yani. Diğer paralar neyse o da aynı aslında. Burada önemli olan Ethereum gibi pozitif ayrışabilmek şu piyasada. Pozitif ayrışabilen paralar zaten bizim beklediğimiz iyi paralar. Ama ben şunu bekliyorum. Eğer Bitcoin gerçekten yirmi beş bin doların üzerinde kalıcılık gösterirse pek çok altcoin bu ara hani Ethereum'un açtığı o fark kadar gidip yakalayacak ortalığı. Yani şu an Ethereum'la atıyorum yüzde yirmi yükseldiyse, o altcoin yüzde onda falan kaldıysa o farkı fazlasıyla kapatacaktır. O yüzden Bitcoin yirmi beşi geçip bir sakinlerse nerede durduğu çok önemli değil. yirmi sekizde durur, otuzda durur. Düzeltme yer tekrar yirmi beşe iner ama onun üzerine kalmaya bir başarırsa yani yüz günlük ortalamanın altcoin'lerde çok çılgın hareketler görme potansiyelimiz var.
X R P bir sonraki boğada parlayan yıldız olur mu diye bir soru gelmiş. Vallahi şimdi şöyle, yani X R P'nin şu aşamada, yani bundan sonraki boğada parlayan yıldız olup olmayacağı X R P'nin kendi elinde olan bir şey değil. Yani davanın sonuçlanması lazım. Dava sonuçlanırsa X R P bir önceki boğa rallisini es geçtiği için bir sonraki boğada bana göre parlayan yıldız olabilir. Ama dediğim gibi davanın X R P'nin, daha doğrusu Ripple şirketinin lehine sonuçlanması lazım.
Hmm, evet.
Şöyle biraz bakalım. Sizce piyasa tam anlamıyla döndü diyebiliyor musunuz? Vallahi yani işte hani döndüden kastınız orta vade, uzun vade, kısa vade, bunlar vadeyle çok alakalı şeyler ama yirmi beş bin doların üzerinde olduğu zaman otuz bin dolara doğru ben gitmesini bekliyorum piyasanın.
Yani hı hı.
Hani çok böyle anormal bir şey olmadıkça bir daha böyle on yedi bin dolarlar yok.
Tam olarak ayıdan çıktık mı sorusunun cevabı daha değil yani.
Değil.
Daha diyorum yüz günlük ortalamanın bile üzerine çıkmadık ki hani burada belirleyici olan iki yüz günlük ortalamadır.
Aynen.
O da daha şu an otuz üç binlerde.
otuz üç binlerde.
Ama hani en azından yüz günlük ortalamanın üzerinde kalsak bile bize bir mini boğa, boğacık yaşatabilir.
Onu bekliyorum.
Ha tabii şu da var yani hani evet yüzde yüz aynı fikirdeyim. iki yüz günlük ortalama trend belirleyicidir. iki yüz günlük ortalamanın aşağısındayken ayı piyasası devam ediyordur. Ama bu şu demek değil yani alım yapmak için gidip otuz üç bin doları bekleyeceksiniz. Orada hiç alım yapmayacaksınız. Şimdi yani tabii ki bir miktarda risk almak gerekiyor. Yani şimdi trendin döndüğünü gösteren daha öncü göstergeler de var. Bazen o öncü göstergelere uyup alım yapmakta e, fayda var diye düşünüyorum. Yani otuz üç bin dolara kadar hiç alım yapmamak bana göre çok büyük bir risk. Çok tren kaçıyor çünkü o arada.
Evet. Bu yükselişlerde satış yaptınız mı? Yok, ben ayı da toplarım yani standart.
Yok. Yok.
Tam olarak boğa geldi, herkes alıyor dediğin noktaya kadar satmayı düşünmüyorum. Ama o iki aya da olur, iki seneye de olur, göreceğiz. Ama bu seferki stratejim gerçekten dominansın çok ciddi düşüşler gösterip de altcoin'lerin çılgın attığı o mega boğa dediğiniz muhabbeti görene kadar satmayı planlamıyorum şimdilik.
Plan neyse o. Başta kurulan plan neyse o. Planı burada çok net bir şekilde söylemiştik. Bitcoin otuz beş bin dolarlardayken Bitcoin'in yirmi bin dolara düşmesini bekleyeceğiz. Bitcoin yirmi bin dolara düştü. yirmi bin dolardan tankla, topla, tüfekle gireceğiz. Girdik. Artık bu yirmi bin dolardan ben aldıklarımı kalkıp yani Bitcoin'de yirmi beş bin dolardan ya da bin dolardan aldığım Ethereum'u iki bin dolardan satmak için almadım. Yani onların vadesi yüksek. Ee, önümüzdeki süreçte bekleyeceğiz. Hedefe geldiği zaman satacağız.
Evet. IOTA'nın Shimmer ve Assembly'yi soruyorlar. Yani onlar büyük ihtimalle Huobi'de listelenmesi beklenen kripto paralar ama onun listelenebiliyor olması için transfer edilebilir hale gelmesi lazım. Şu an testnet'te, yani daha mainnet'e geçmedi. Mainnet'e geçtikten sonra, listelendikten sonra görürüz durumunu. Şimdilik daha erken onlarla ilgili yorum yapmak. Ama mainnet'e geçtikten sonra tabii ki belli bir değer atfedilecek o paralara.
Evet. Şöyle birazcık bakalım, bakalım, bakalım. Ethereum'da sizce bu merge güncellemesiyle beraber fiyat nerelere gelebilir? Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama lütfen fikrinizi söyleyin. Yani e, şu an zaten bin dokuz yüz dolarları bugün itibariyle geçti. Yani iki bin dolarlar artık Ethereum tarafında zorlanmaya başlandı. E, hatta bugün de onunla alakalı bir veri vardı. Bir yerde okudum ama yani detaylarını hatırlamıyorum ama haber şöyleydi. Ethereum tarafında merge'deki beklenti iki bin beş yüz dolarla beş bin dolar arasında bir barem. Tabii çok geniş bir barem bu yani. iki bin beş yüz dolar nere, beş bin dolar nere de.
Yani ben açıkçası Ethereum'da yani şu şeyde en basit tabirle bunu çok basit yapabileceğini düşünüyorum. iki bin beş yüz dolarla çok rahat aşabileceğini düşünüyorum Ethereum. Yani o bir kere yapması gerekiyor zaten çok. Zaten Ether Bitcoin yirmi beşten otuza gelecekse yüzde yirmilik bir yükseliş yapıyor. Ethereum'da zaten iki bin dolar baz alsan yüzde yirmisi dört yüz yapar, iki bin dört yüz yapar ki Ethereum Bitcoin'in çok önünde bana göre yükselecek. Ee, en az iki bin beş yüzü var bana göre, üç bin doları da geçmesi.
Yine, yine kırk yapar hesabı yaptın.
Evet, kırk yapar ve Ethereum market cap'te birinci olur. <laughs>
Bravo. Evet, dolar endeksi tabii düşüyor. yüz beşlere kadar geriledi. E, yani büyük ihtimalle belki de yüz üçlere kadar gerilemeye devam da edecek. İlginç bir şekilde dolar T L pek düşmüyor ama bak Türkiye'nin risk primi bile düştü.
Düştü.
O açıdan baktığımızda aslında şu an doların en zayıf olduğu dönemler, en zayıf neye göre en zayıf? İşte iki hafta önceye göre diyeyim, çok zayıf olduğu dönemlerdeyiz diyeyim. E, tabii ki burada Bitcoin'in bu kadar daha bile bence pozitif ayrışması gerekirdi burada. İnşallah böyle devam ederse o ayrışmayı da göreceğiz. Metaverse paralarını sormuşsunuz. Sandbox, Mana vesaire diye. Onlarda da evet demin bahsettiğim gibi Bitcoin yirmi beşin üzerine geldiği anda o tarafta da bir hareket gelebilir. Keza benzer şekilde Ethereum güncellemesi kaç dedik? on sekiz, on, on yedi, on sekiz mi dedik? Eylül dedik.
on beş on altı. on beş on altı.
on beş, on altı. Ondan sonra orada işte Uniswap olsun, diğer DeFi protokolleri olsun, borç alma verme protokolleri bir şeyler. Yani orada Ethereum kullanıp da çok pahalı diye kullanılmayan pek çok kripto paraya tekrar bir talep gelebilir. O tarafta Ethereum tokenlarına da dikkat etmekte fayda var diye böyle bir dipnot düşeyim.
Aynen öyle. Peki. Şöyle biraz e, bakalım.
X R P hareketi ne zaman gelir demişler. Valla dava iki bin yirmi üçe kaldı.
Daha
O yüzden böyle çok fantastik bir hareket yapmasını beklemiyorum X R P'den şimdilik. Piyasayla aynı yönde hareket yapar. Yani tabii şimdi herkes yükselirken X R P düşmez. Milyarlarca dolarlık market making yapıyorlar onlar. Kendine göre gider gelir ama bir haber kaynaklı yükseliş için X R P bu seneyi de pas geçme ihtimali oldukça yüksek maalesef. Tabii yükseldi anlamında bilmiyorum ama hani o beklediğiniz rally'yi yapar mı?
Önsel yazmış. Oytun.
Yoksa tabii ki yani Bitcoin otuz bin dolar olursa X R P de ona göre yükselmiş olur.
Önsel Kutsal yazmış. Oytun altı V T takım beklediğim rakamlara geldiğinde dört beş katlı bir bina yaptırıp en üstüne V T token'ın logosunu yaptıracağım. Şimdiden söyleyip telif falan atmayın bana. Vallahi telif atıp binayı alırız elinden. <laughs> Şaka yapıyoruz tabii canım. Olur mu öyle şey? Canı sağ olsun.
Ses gitti diyorlar. Baktım düzelttim, şu an gelmiş olması lazım.
Yok yok. Ses var ya.
Hmm, bir, bir anlık kesildi de.
Öyle mi? Ya ben şey yaptım.
Aa.
Bana geliyordu yani.
Evet.
Evet. Yani o zaman ufaktan yayının sonuna geliyoruz.
Şöyle biraz bakalım.
Keyifli bir yayın oldu.
Tamam.
İnşallah daha güzel hareketler, yani şu yirmi beş bini kırarsa bakalım şöyle bize hafta sonu bir acil durum yayını falan açtıracak bir piyasa olur umarız.
İnşallah bakalım.
Şimdilik bu kadar.
Peki arkadaşlar, e, yavaş yavaş biz o zaman müsaade isteyelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Videonun açıklamasında her türlü link mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.